Demokratik Cumhuriyet uzun süredir halkçı güçlerin arayışlarının siyasal ifadesi olarak aslında karşımızda duran bir perspektif. Halkçı çıkış olasılığını nasıl bir siyasal program ve hedefle, hangi ilkelerle halkçı çıkış olasılığının imkanlarını ifade edebileceğimiz açısından oldukça önemli. Yani hem dünya ölçeğinde hem de ülkemizde çok fazla olasılığın, birbirine zıt olasılıkların aynı anda devrede olduğu bir alt üst oluşlar çağını yaşıyoruz. Hem bir felaketler çağı olarak ama aynı zamanda bizce bir devrimler çağı olarak da halk güçlerinin kendi siyasal ifadesini bulmaya, sokakta özellikle çeşitli direniş biçimleriyle bulmaya çalıştığı, bulduğu her fırsatta aslında her çatlaktan sızarak bunu yapmaya çalıştığı bir sürecin içerisindeyiz. Egemen güçler açısından bu ya seçimlerle ya darbelerle ya ayaklanma biçimlerini kendilerine devşirerek aslında kendi rejimlerini tahkim etmek olarak şekilleniyor. Ama sadece egemen güçlerin olasılıklarının hareket halinde olduğu değil, toplumsal tüm dinamiklerin hareket halinde olduğu ve faşizme karşı, otoriterliğe karşı, diktatörlüğe karşı, despotizme karşı dünyanın dört bir yanında halkçı güçlerin kendi ifade ediş biçimlerini bulmaya çalıştığı özel bir dönemi yaşıyoruz. Türkiye'de bu özel dönemin içerisinde özellikle 2013 Gezi isyanından itibaren uzun erimli ama bir biçimde kalıcılaşamayan ama yitip gitmeyen de bir adalet, özgürlük, eşitlik, ekmek kavgasının içerisinde. Ancak bu kavga çoban ateşlerinin farklı farklı veçelerde yanması olarak kimi zaman ileri giden ama kimi zaman sönümlenen eylemlikler olarak karşımıza çıkıyor. Ama bugün halkçı bir seçeneğin, halkçı bir çıkışın inşasının bir hedefle, bir siyasal özneyle, programla buluşması, halkçı bir seçeneğin, halkçı bir rejimin kurulabilmesi açısından, demokratik bir Türkiye'nin inşası açısından elzem. Artık bir ihtiyaç olmanın ötesinde bir zorunluluk olarak da karşımızda duruyor. Dolayısıyla demokratik cumhuriyeti bu bağlamda ele almak, halkçı seçeneğin yaşamın içerisinde somutlanması bağlamında ele almak, biz sosyalistlerin, demokrasi ve halkçı güçlerin esas görevlerinden bir tanesi. Özellikle bugünkü süreçte, bugünkü nesnellikte demokratik cumhuriyeti daha güçlü ifade etmeye ve birlikte tartışmaya ihtiyacımız var. Aslında bizim açımızdan demokratik cumhuriyeti tartışmak bir akademik tartışma ya da bir entelektüel tartışma yapmanın ötesinde halkın kendi kaderini eline alabileceği, halkın kendi örgütlenme biçimini, yönetme biçimlerini tartışabileceği bir zeminde anlamlı. Tam da bunu yapmaya çalışıyoruz aslında bu sempozyumla birlikte. Yani bugün AKP-MHP iktidarı faşist bir rejimi kurumsallaştırmaya çalışıyor. Bunu güvence altına almaya çalışıyor.
Kendi krizinden çıkış için faşizmi tahkim etmeye çalışıyor. Geldiğimiz aşamada faşizmin kurumsallaşma hamlelerini giderek hızlandırıyorlar ama halk güçlerinin barajı var bunun karşısında. Bu barajın örgütlenmesi gerekiyor. Bu açıdan aslında halk güçleri uzun zamandır sokakta bunun mücadelesini veriyorlar. Kendi talep etme biçimleriyle veriyorlar. Kendi ifade etme biçimleriyle veriyorlar. İşçi sınıfı geçtiğimiz yıl 500'den fazla, yani örgütsüz ve sendikasız bile olsa greve, işgal deneyimlerine, lokal lokal direnişlere sürekli boy verdi. Kadınların direnişi giderek kolektifleşiyor. Kürt Özgürlük Hareketi'nin mücadelesi, Kürt halkının mücadelesi gerçekten faşizmin karşısında bir dalga kıran oluşturmuş durumda. Aleviler eşit yurttaşlık mücadelesini sürdürüyor. Doğa ve yaşam savunucularının kendi mücadele dinamikleri var. Ve bu mücadele dinamiklerinin kendine özgü üslupları, kendini ifade etme biçimleri var. Bu mücadele dinamiklerinin taleplerini yan yana getirmek ve bunu halkın haklarını kazanımı bağlamında bir güvenceye kavuşturmak aslında demokratik cumhuriyet, demokratik anayasa dediğimiz şey. Sempozyumu tam da bu bağlamda ele almaya çalışıyoruz. Ve iki aslında başlık bizim için önemli. Yani 14-15 konuşma olacak. Hem tarihsel anlamda biz Demokratik Cumhuriyeti çeşitli kavram setleriyle ele almaya çalıştığımız bir tartışma süreci yürüteceğiz. Hem de güncel bağlamda halkçı bir çıkış için ortak mücadele talepleri nelerdir, ilkeleri nelerdir, bunun programı nasıl olmalı, demokratik anayasa dediğimiz şeyin yeni bir toplumsal sözleşmeye erişebileceği maddeler neler olmalı, bunun güncelliğini de belli somut deneyimler üzerinden tartışacağımız, birlikte düşüneceğimiz, aslında ülkemizin geleceği açısından son derece tayin edici bir konu başlığını tartışmaya açacağız. 100 yıldır aslında bir cumhuriyet rejimi içerisinde yönetiliyoruz ama cumhuriyet dediğimiz şey halkın kendi kendine yönetmesidir. Ama Türkiye Cumhuriyeti topraklarında hiçbir zaman cumhuriyet dediğimiz şey somutlanmış bir rejim gerçekliğine erişememiştir. Hiçbir zaman halk kendi sözünü, kendi kararını, kendi yetkisiyle, kendi adına konuşarak vermemiştir. Yani kendi kaderini tayin etme hakkı olan bu kavramı yaşayamamıştır. Çünkü despotik bir devlet geleneğinin içerisinden geçiyoruz. O cumhuriyet bir despotik cumhuriyet olarak hep süre gelmiştir. Farklı farklı siyasi kurumlardan, farklı farklı deneyim alanlarından gelen dostlarımızla birlikte 15 başlıkta bir sempozyum gerçekleştireceğiz. Ama muradımız bu sempozyumun bir başlangıç olmasıdır. İkinci olarak bir demokratik anayasa sempozyumuyla bu süreci toplumsal kesimlerle beraber tartışacağımız ve somut bir programatik belge niteliğinde tartışacağımız bir Süreç tarifimiz var. Ne demek istiyorum? Yani burada işte sadece bir hedef, sadece program, ilkeler ya da halkçı seçeneğin olasılıkları, imkanı üzerinden bir tartışma yapmakla kalmayıp kadınlar açısından Demokratik Cumhuriyet'in önemi nedir? Kürtler açısından Demokratik Cumhuriyet'in önemi nedir? Aleviler açısından Demokratik Cumhuriyet'in önemi nedir? Ekolojistler açısından önemi nedir? Ya da LGBT artıların demokratik bir anayasa tartışması var gündemlerinde. Farklı farklı dinamikleri yan yana getireceksek bunun ilkesel ya da bunun haklar bağlamını bir arada tartışmaya ihtiyacımız var. İkinci olarak bunu yapma niyetindeyiz. Birkaç ay sonra bunu yapmak istiyoruz. Bugün aslında Emek ve Özgürlük İttifakı'ndaki duruşumuz, oradaki varlığımız ve örgütlenme çabamız, sorumluluğumuz da bu yöndedir. Orada açıklamış olduğumuz programatik belgenin Demokratik Cumhuriyet'in öncülü olduğunu da düşünüyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin bir kurucu ilke olarak ele alındığı, yaşam hakkının bu bağlamda ele alındığı, sadece işte çeşitli yani kadınların koruyan, kadınlara yönelik şiddeti, istismarı önleyen yasaları uygulamak bağlamında değil, gerçekten toplumsal cinsiyet eşitliğini hem kamusal alanda hem özel alanda uygulayabileceğimiz bir zeminden kurucu ilkelere ihtiyacımız var. Demokratik Cumhuriyet Sempozyumu sadece siyasi kurumlara, aydınlara yapılan bir çağrı değil, tam da aslında toplumsal kesimlerin temsilcilerine ve bu halkı halk yapan, bu toplumu toplum yapan tüm ögelere yapılmış olan bir çağrıdır. Bunu sadece bir tartışmayla sözel bir süreç olarak bırakacağımız değil, bu programatik hedefin örgütleneceği bir zeminden parti olarak bu süreci ele alıyoruz. Dolayısıyla tüm halka, tüm halk güçlerine çağrımızdır. Gelin bu süreci birlikte örgütleyelim, birlikte tartışalım ve aslında bu tartışmanın kendisi de ülkenin geleceği açısından kritik bir tartışma olduğunu ve Demokratik Cumhuriyet kavramıyla daha çok fazla karşılaşacağımızı, halkçı bir seçeneği inşa etmek açısından çok fazla karşılaşacağımızı, üçüncü bir yolu inşa etmek açısından çok fazla karşılaşacağımızı şimdiden söylemek isterim. O açıdan da herkese bir kez daha 7 Ocak'ta Şişli'de Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde saat 10'da buluşmaya davet etmiş olayım.